Herkese merhabalar arkadaşlar. Yardımcı Öğretmen kanalında yepyeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda arkadaşlar yedinci sınıflar tam sayılarla çarpma işlemi ve bölme işlemi konularını en güzel şekilde işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza kanalımızı önermeyi unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Tam sayılarla çarpma işleminde dikkat etmemiz gereken çok önemli bir durum var arkadaşlar. Bu sadece yedinci sınıfta değil, diğer sınıflarda da işinize yarayacak. Lisede de yine işinize yarayacak arkadaşlar. Artık bundan sonraki eğitim hayatınızda bunu kesinlikle bilmek zorundasınız. Aynı işaretli iki sayının çarpımı pozitiftir. Yani işaretler aynıysa sayıların, diyelim ki ikisi de artı veya ikisi de eksi ise sonucumuz her zaman artı olur arkadaşlar. Eğer ki birisi artı birisi eksi ise, yani zıt işaretli ise sonucumuz her zaman eksi olur arkadaşlar. Örnek var burada. Şimdi mesela bakın burada işaretimiz ne? Eksi. İşaretimiz ne? Eksi. İkisi de eksi mi? Yani ikisi de aynı mı? O zaman işaretimiz, sonucun işareti arkadaşlar artı olacak. Tamam mı? Daha sonra sayıyı çarpıyoruz. altı kere dokuz elli dört. Geldin alttakine. Bak buradaki işaretimiz artı ama buradaki işaretimiz eksi. Artı ve eksi birbirinden farklı. Farklı olduğu zaman sonuç eksi oluyor arkadaşlar. on iki ile beşi çarptın. altmış oldu. Yani burada öncelikle işlemimizi yaparken önce işareti belirliyoruz arkadaşlar. İşareti belirledikten sonra zaten diğer sayıları çat çat tokatla geç. Geldik buraya. Şimdi buranın işareti eksi, buranınki de eksi, buranınki de eksi. O zaman ikili ikili birleştiriyoruz. Eksi ile eksiyi çarptın ne oldu? Artı oldu bu ikisinin sonucu. Artı ile eksiyi çarptın, yine sonucumuz eksi oldu. Dikkat ederseniz arkadaşlar hepsi eksi ise zaten burada eğer ki tek sayı adedince bir e, rakam varsa burada bir, iki, üç tane var mesela tek. O zaman sonuç eksi olur. Yani bu ikisini çarptın artı, bulduğun sonuçla bunu çarptın eksi. İşareti bulduk mu? Tamam. İşin yüzde doksanı tamam. Şimdi sayıları çarpıyoruz. beş kere iki on, on kere dört kırk. Demek ki bu da eksi kırk olacakmış. Şimdi yanında hiçbir şey yoksa arkadaşlar artı var demektir. Artı ile eksiyi çarparsın eksi, eksi ile tekrardan eksiyi çarparsın artı. Sonucumuz artı, işlemin işaretini bulduk. altı kere iki on iki, on iki kere üç otuz altı. Ne oldu arkadaşlar? Artı otuz altı olmuş oldu. Gelsin yeni sayfamız. Evet arkadaşlar, sayma pulları. Şimdi burada sayma pullarıyla modelleme yapacağız arkadaşlar. Unutmayın, burada çarpma işleminde birinci sayımız bizim e, pulları kaçlı olarak grup yapacağımızı gösteriyor. Grup sayısı. Grup sayısı.
İkinci sayımızsa arkadaşlar bir tane grupta kaç pul olacağı. Ee, bir gruptaki bir gruptaki pul sayısı diyebiliriz buna. Bir gruptaki pul sayısı diyebiliriz arkadaşlar. Pul sayısı. Yani baktık burada kaç tane grup yapmışız? Birinci grup burası, ikinci grup burası. Her bir grupta kaç tane pul olacak diyor. üç tane artı pul olacak bak. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bunları ne yapmamı istiyor arkadaşlar? Birleştirmemi istiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonuç olarak ne oldu arkadaşlar? altı tane artı pulum oldu. Zaten iki kere üç de altı yapacak. Buraya bakıyorum. Kaç gruba ayırmamı istemiş? üç gruba bak. bir, iki, üç tane grup var. Tamam. Her birinde kaç pul olacakmış? iki tane eksi pul olacakmış. Bak bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bunları hop birleştirirsem bir, iki, üç, yine dört, beş, altı. Yani sonucum yine eksi altı oldu. Zaten bu da artı üçtü. E, artı ile eksiyi çarparsan eksi üç kere iki altı. Buradan da işlemin sonucunu teyit etmiş olduk. Eksi altı oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim bunlarla ilgili işlemler ve sayı doğrusunda bunlarla ilgili soruları bir inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey mutlak değerli ifadeler. Mutlak değeri geçen yıl görmüştünüz. Mutlak değerin içerisindeki bir sayı artı da olsa, mesela diyelim ki eksi beş var veya artı beş var. Fark etmiyor. Eksi de olsa artı da olsa sonuç ne oluyor arkadaşlar? Artı oluyor. Yani mutlak değerin içerisindeki sayı eksi de olsa artı da olsa sonuç hep artı oluyor. Şimdi gelelim e, buradaki işaretin içerisine. Önce mutlak değerlerin içerisindeki işlemleri bir bulalım. Eksi altı çarpı artı iki demiş. Eksi ile artıyı çarptın. Eksi altı kere iki on iki. Burası ne oldu arkadaşım? Eksi on iki oldu. Eksi diğer mutlak değerin içine bakalım. Eksi iki çarpı eksi sekiz demiş. Eksi ile eksiyi çarptın. Artı sekiz kere iki on altı. Tamam. Geldik şimdi mutlakları kaldıracağız arkadaşlar. Kaldırırken de şöyle yapıyoruz. İçerideki eksi ise artıya çeviriyoruz arkadaşlar. Artı on iki oldu o zaman. Tamam mı? Eksi buradaki zaten artıydı. Aynı şekilde yine artı on altı olarak dışarıya çıktı. Geldik buraya. İşlem aradaki işaret eksi ise işlemi yapmıyorsun. Bunu ne yapıyorduk? İşaretleri sonra gelen sayının işaretiyle yer değiştiriyorduk. Artı on iki artı aradaki işaret, bak buradaki işareti buraya aldım. Buradaki işareti sayının yanına alacağım. Eksi on altı. Şimdi artık işlemi yapabilirim. Burası artı on iki, burası eksi on altı. İşaretler farklı. O zaman birbirine çıkaracağım.
on altıdan on ikiye çıkardım dört. Büyüğün işareti eksi olduğu için sonucumuz eksi dört oldu arkadaşlar. Geldik, bunu sayı doğrusunda modellenmiş. Bu modellenen işlemi bana soruyor ne olduğunu. Şimdi öncelikle kaç defa zıplamış burada ok, ona bakıyorum bak. bir, iki, üç defa zıplamış. O zaman bunu başa yazıyorum arkadaşlar. üç çarpı, sonra bakıyorum. Peki her bir ilerlemesi kaç birim arkadaşlar? Yani e, kaç kaç ilerlemiş? Eksi iki, eksi iki, eksi iki şeklinde gitmiş. O zaman eksi iki eşittir. İşlemin sonucunu zaten şuradan sıfırdan nereye kadar gitmişse o işlemimizin sonucuydu. O zaman sonuçta eksi altı olmuş. İsterseniz çarpın. Artı üç ile eksi ikiyi çarparsanız yine eksi altı olduğunu görürsünüz. Şu birinci sayı burada kaç defa böyle hareket etmiş ok, onu yazıyorsunuz üst tarafta. Ee, yanına ise kaçarlı kaçarlı gitmiş bak. Eksi iki, eksi iki, eksi iki şeklinde ilerleme göstermiş arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, bu sayfamızı da bitirdik. Şimdi tam sayılarda bölme işlemine geldik arkadaşlar. Tam sayılarda bölme işleminde de şu işaret olayı çok önemli arkadaşlar. Çarpma işlemindeki gibi işaret aynı. Aynı işaretli iki sayının bölümü de yine pozitif. Zıt işaretli iki sayının bölümü negatif olacak. Yani artıyı artıya bölersen artı, eksiyi eksiye bölersen yine artı, artıyı eksiye bölersen ya da eksiyi artıya bölersen eksi olacak. Yani e, çarpma işlemindekinin aynısı olmuş oldu arkadaşlar. Bakalım. Buradaki işaretimiz eksi. Buradaki işaretimiz de eksi. Eksi eksiye böldün. Artıya döndü. Aynı işaretleri böldük. Artı oldu. otuz altıyı dörde, dokuza böldün. dört oldu. Artı elli eksi beş. İşaretler farklı. O zaman işaretimiz eksi. elliyi beşe böldün ne oldu? on oldu. Eksi on oldu. Buraya geldik. Burada önce işlem önceliğine göre şurayı bulmamız lazım arkadaşlar. Burası ne oldu o zaman? Eksi artı işaretimiz eksi. yirmi yediyi üçe böldün dokuz. Yani ne oldu burası arkadaşlar? kırk sekiz artı eksi dokuz oldu. Hatta şöyle şuraya yazayım, sığmayabilir belki. kırk sekiz artı eksi dokuz oldu. Buradan şunu biliyorum. İşaretler farklıysa birbirinden çıkarıyordum. kırk sekizden dokuz çıkartırsam arkadaşlar otuz sekiz, otuz dokuz olur. İşaretimiz de büyüğün işareti artı olduğu için artı otuz dokuz oldu arkadaşlar. Geldik diğerine. Burada da yine ne yapıyoruz? Önce bölme işlemini yapıyoruz işlem önceliğinden dolayı. E, eksi artı işaretler birbirinden farklıysa sonucumuz eksi oldu arkadaşlar. Pa- karışmasın diye paranteze alıyorum. kırkı e, dörde böldüm on oldu. E, yine eksi eksi on iki dedi. Aradaki işaret eksi ise e, çıkarma işlemini doğrudan yapamıyordum. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Bu iki tane eksi yan yana geldiğinde ikisini de artıya çeviriyordum değil mi?
O zaman bak burada e, eksi, burası artı, ters işaretli ve toplama işlemi ise büyükten küçüğü çıkartıyordum. iki, büyüğün işareti artı olduğu için artı ikiyi patlattım, geçtim buraya arkadaşlar. Sonucum artı iki olmuş oldu. Evet, geldik diğerine. Sayma pullarını bölme işleminde sayma pullarıyla modellerken ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar bir kere önce en başa toplamda kaç tane pul var elimizde onu yazıyoruz. Kaç tane pul var? Ee, burada dört, sekiz, on iki, on altı tane pul var. Bak baş kısmı onu yazıyorsun. İkinci kısma ise ben bu pulları kaç tane gruba ayırmışım? Kaç tane gruba ayırmışım? Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup. O zaman ne yapacağım arkadaşlar buraya? E, dört yazacağım. Buradan da on altı bölü dört. Yani bir tane grupta kaç tane dört var? Kaç tane pul var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. Bir tane gruptaki pul sayısında ne yapıyorum? Buraya yazıyorum arkadaşlar. Bu da yine benim sayma pullarındaki modelleme şeklim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bununla ilgili oynatma listelerimizde yine farklı konu anlatım videolarımızda mevcut arkadaşlar. Bu videonun P D F'ini açıklama bölümünden indirebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bizi Yardımcı Öğretmen Instagram sayfasından da takip ederseniz oradan da yine çok güzel yayınlar yapıyoruz. Umarım sizler için faydalı olur arkadaşlar. Eğitim hayatınızda başarılar diliyor ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum.